Evet, yirmi Mayıs Perşembe Crypto Money Turkey kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. bir trilyon seksen beş milyar dolara çıkmış tekrar bir e, total market cap var. Tabii iki buçuk trilyon dolardan düştüğümüzü hepimiz biliyoruz. Bugün otuz bin dolara kadar bir mum atmış, bin sekiz yüz seksen sekiz dolara kadar bir mum atmış bir Ethereum, otuz bin dolara kadar bir mum atmış, dört saatlik bir mumda inmiş bir Bitcoin. Ama şu anda kırk bir bin beş yüz kırk dolarda olan bir Bitcoin, yirmi iki bin dokuz yüz on iki dolarda olan bir Ethereum. Ethereum'un şu andaki piyasa değeri üç yüz kırk beş milyar dolarda toplam. Bitcoin yedi yüz doksan iki milyar dolarda. Tabii normalde olan geldiğimiz bir safhaya göre çok ciddi düşüş yaşamış. Ama bunun tamamı bir, bir psikolojik olarak etkileşimle de alakalıdır. Olan üst üste üst üste normalde piyasa şartlarının dışında oluşan, aslında beklemediğimiz diyeceğimiz şeylerle, force majeure durumlarla oluştu. Bugün, dün işte Çin'in dahi çok ciddi aslında yatırımları olan blockchain sistemini, zincirini çok istekli bir şekilde destekleyen, bununla ilgili önemli projeler olan Çin'in bile yani böyle, e, böyle ne nalına ne mıhına ama yüzde altmış olumsuz diyebileceğimiz, belki yüzde seksen olumsuz diyeceğimiz açıklamaları üst üste gelip bu noktayı bugün gösterdi ama ciddi bir alı-, alım talebiyle de geri dönüş yaptı. Ben dünkü videomda da söylemiştim. Nereye düşerse düşsün alacağım. Tekrar düşsün gene alacağım demiştim. Yakaladığım her noktadan da aldım, düşük olan noktalardan ve bugün de toparlanmaya başladı. Şimdi arkadaşlar işte bu böyle üst üste olan haberlerden etkilenmemiş olsak eğer, eğer etkilenmemiş olsak ve satış emrini biz koymasak. Satış emri koymadığımız zaman kim alabilir? Kimse elinizdeki malı zorla alamaz. Ama size bunları başka bir analistten duyup veya yurt dışındaki işte bazı bu YouTuber'lar var. Onlardan duyarak daha önce belki dinlediği bir arkadaş, YouTuber bir arkadaş düşeceğine inandığı için, başka yerde duyduğu için, işte Elon Musk bir tweetiyle başlayan bu yıkılışın Elon Musk'ın bir buçuk milyar dolarlık yatırım yaptığı güne dönerse diyerek tahmini. Şimdi bunlar Bitcoin'de ve bizim bu piyasayı takip eden, ciddi eskiden beri takip eden her insan bunu görmüştür. Bitcoin çoğu zaman e, finansal analistlerde, analizlerin getirdiği e, direnç noktalarını da böyle üç, üçer üçer, dörder dörder kırdığı da oldu. İşte üstündeki direnci şudur, bu desteğidir derken o kadar geniş bantları, çok hızlı geçişler, çok hızlı düşüşler yaptı ki. O yüzden dönem dönem analizin hiç çalışmadığı dönemler oluyor. Ama totalde bir genel bir mantık var. Benim size iki gündür anlatmaya çalıştığım gibi daha önce yaptığı zirvelere gelişlerinde o zirveye bir günde gelmiyor ya, işte gelirken önce bir duruyor. Durduğu yerde bir yüzde otuz otuz beş bir geri de aldı oluyor. Allah Allah, herkes yine düşünüyor. Ayı başladı mı bu saatten sonra Ve otuz beş retestten sonra tekrar ileri alıyor. Ama genel totala, totale baktığımız zaman yıl içinde ne yaptığına bakmanız gerekiyor aslında. Ama o tabloya böyle geri çekilip bakmayı, o anlara yakalanan anlara, yani yüzde otuz beşin düşüşüne, yüzde otuz yedinin, yüzde otuz dokuz, yüzde kırk iki, her neyse bu düşüşlere yakalananlar kendi yatırımında yakalandığı zaman paniği o kadar büyük oluyor ki asla geri çekilip fotoğrafa büyük noktadan bakmıyor. Bakamıyor belki de. Psikolojik olarak bunu kaldıramıyor. Ama stop loss koyarak her zaman bundan korunabilirsiniz. Bugün benim dün ve bugünkü videomu, bir gün önceki videolarımı seyredip cesaret almış. Allah hoca alacaksa ben de alayım demiş bir arkadaşımız. Özellikle de bugün bana teşekkür etti. Hocam senin söylemlerinden sonra ben daha önceden de B N B'de her zaman çok iyi konuştuğum için çok ciddi düşüşünü gördüğümden dedi B N B aldım, üç yüz doların altına inmişken aldım. Şu anda dört yüz yirmi dört yüz otuz dolarlarda. Hocam çok güzel para kazandım bugün deyip işte mutlu olmasını da bildi. Ama riskini kendi yönetti. Ben ona da al demedim. Ben alacağım dedim sadece. Kendi alım, e, alımkar olduğumu, almayı düşündüğümü bunlara ilettim. Ben inanıyorum bu piyasanın buradan dönüş yapıp da tamamlamadığı, istediği göstereceği zirveyi daha göstermedi. O göstereceği noktaya kadar gideceğine. Çünkü zaten kurulurken çok mükemmel kurulmuş bir sistemden bahsediyoruz. İşte madencilikteki ödül sisteminin dört yılda bir yarılanması bile bunu gösteriyor. Çünkü azalan bir şeyin ödülü şu anda yüksekken dört yıl sonra bunun rakamı düşecek. Her dört yılda bir yarı yarıya düşüyor. Yarı yarıya düştüğü anda ama, ama o zaman da Bitcoin gene yükseleceği için o yarı yarıya düşen rakam bile aslında onu sus-, suspan-, süspanse edebiliyor. Yani kaybettiğinizi zannettiğiniz kısım, ama her dört yılda bir olan bu halving sırasında birazcık satış görebiliyor, görecektir ama daha ona da zaten tarih olarak var. Bu değil bugünkü durumun, pozisyonun, e, e, sebebi. Bugün bu pozisyon Elon Musk'ın <laughs> yani çok komik tabii ki attığı anda bile işte ya bu çevreci değil kullandığı enerjiden dediği ve onunla beraber düşüş başladı. İnsanlar şunu tak diye bir saniyede göremedi. Yani arkadaş bu adam değil miydi bir buçuk milyar dolarlık yatırım yapmış olan? O yatırım yaparken bu enerji problemi yoktu. Yatırımdan sonra mı doğdu? Bunu göremediler. Görememeleri iyi olmadı tabii ki. Hoş olmadı. Ama halen Elon Musk'a ve tweetlerine inanacak bir grubun olacağını düşünmüyordum ama bugün gene Dogecoin'i bir tweetiyle gene hemen alıp götürmeye başladı yukarıya. Demek ki bunu e, izleyen Amerika'da teenage denilen, yani çok ciddi yaş, e, düşük yaşta olan ama bunlar yani e, bu teenage'ler ise Z kuşağı da tam diyemeyiz aslında. Bir teenage bir grup da izliyor Elon Musk'ı.
Bunlar on dört ile yirmi yaş grubu arasındaki kişiler Amerika'da teenage diye adlandırılıyor. Bu grup takip ettiği için aralarında da bir sosyal paylaşım sitesi üstünden Elon Musk'ın yaptığı, söylediği her şeye yani çok fazla inanmışlıkları var. Bu da bir kitledir, sadece bir kitledir. Bu kitlenin peşine hepimiz gitmeyiz. Aklı başında insanlarız. Biz doğru olan, projesi olan şeylerin takipçisi olmaya devam edeceğiz. Ve şunu düşünün, şu anda üç yüz kırk beş milyar dolar olan Ethereum'un piyasa değeri, yedi yüz doksan iki milyar dolar olan Bitcoin'in piyasa değerine Elon, e, eğer Vitalik Buterin müdahale etmek istese, tüm var olan gücüyle müdahale etmek istese çok ciddi müdahaleler yapabilir. Ama onlar manipülatif değil, insanların kendi zekasıyla, idrak edişiyle, gördükleri, yakaladıklarıyla olmasını istiyor. Benim size söyleyeceğim şu, bugünle ilgili birçok e, e, yerde hala daha yorumcularda yön tayininin belli olmadığı ile ilgili tabii ki ayı da olabilir, boğa da olabilir deniyor. Ama yok, ben ısrarla söylüyorum. Boğa sezonu bitmedi. Daha da devam edecek. Bunu ısrarla söylüyorum. Bunu Haziran ayında dönüş tam olduğu zaman, belki Mayıs çıkmadan bile dönüş başlayacak. yirmi altı yirmi yedi Mayıs gibi belki toparlanma başlayacak. Bunu da bugün bu videoda söylemiş olayım. yirmi altı yirmi yedi Mayıs'tan itibaren yukarı doğru çıkış trendi tekrar tam anlamıyla başlayacak ki bugün zaten toparlanma başladı. Ama burada lütfen benim söylediğim şey hem sakin olmanız, stop loss'unuzu her zaman koruyarak hareket etmeniz. Bununla beraber de ilerleyen günlerde daha iyi noktalara gelecek olmak. Bunlar çok önemli. Bunları unutmayın. Ben e, ben haklıyım, o haklı, bu haklı, zaten o noktada değilim. O yüzden de hep söylüyorum. Telegram kanalımızda her şey çok güzel gidiyor. Çok iyi dostluklar, arkadaşlıklar var. Bunlar da birbirine faydalı olan paylaşımlar devam ediyor. Devam da edecek. Benim kanalımı izleyen herkes en azından stop loss aklını hiç çıkartmayacak. Biz marjin hareket yapmayacağız. Vadeli hareketlerden uzak duracağız. Kumar olan kısımdan uzak duracağız. Biz kendi bilgilerimiz dahilinde trader olmaya çalışacağız. Bu kanalı izleyen herkes Telegram kanalında da başka noktalardan, başka mecralardan elde edebildiği metrikleri, elde edebildiği tüm bilgileri ortaya herkese faydalı olmak adına paylaşırsa, bunu bir harman yapıp benim bilgim, benim tecrübem, sizin bilginiz, sizin tecrübeniz, sizin öneriniz, benim önerim, hepsini birleştirip ortaya faydalı bir şey çıkartmaya çalışacağız. Yoksa ya geçen gün bizim kanaldaki arkadaş şöyle dedi, onun yüzünden böyle oldu değil. Zaten nihai son kararı herkes kendi veriyor. Kimse kimseye zorla elini götürüp de tuşa bastırıp banka hesap tuşunuza hemen şuradan buraya parayı havale et, ettiğin havaleyle bu E, bu coin'i al, şu kadarlık al diye elinizi biri zorla götürüp tuşa mı bastırıyor arkadaş? Böyle bir şey yok zaten. Zaten nihai karar herkes kendi veriyor. Ama verdiğiniz kararın sonucunda bir hatalı bir pozisyon doğduğu an kimseyi suçlamak değil. Burada önemli olan iyi bütün videoları iyi seyredip, işte ne diyorum ben en baştan bugüne kadar bütün videomu seyredin arkadaş. Stop loss koyun arkadaş. Oco emri verin. İsterseniz karınızla almakla ilgili gece uyurken beklemediğiniz bir anda çıkış olsa orada da karınızı realize edin diyorum ben. Ben oco emri, e, stop loss emriniz olmadan hiçbir coin'de pozisyon almayın diyorum ben. Aksini iddia eden asla olamaz. Benim bugüne kadar bütün savunduğum projeler kaliteli projelerdir. Mutlak web sayfasına da bakın dediğim, her konuda inceleyin dediğim projelerdir. Piyasa buradan dönecek. Döndüğü zaman daha güzel şeyleri konuşacağız. Bugün zaten o dönüşün ilk sinyalini vermiştir. Verdi. Daha altlarını hala konuşmaya çalışanlarla ben bir onlar için yorum yapmıyorum. Ben inanmıyorum. Daha bu yılın sonuna kadar bu şekilde devam edeceğini düşünüyorum. Artıya doğru yükseliş devam edecek. Bitcoin'in de hedefinin asla buralarda o kalmayacağını, kalmasının zaten mümkün olmadığını, Ethereum'un da yıl sonu hedeflerini tutturacağını, Ontoloji'nin de tutturacağını, Dent'in de bütün güzel projelerin hepsinin hedeflerini tutturacağını, B N B'nin düştüğü yere tekrar geri geleceğini hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bir önceki videomda artmış olan abone sayıma, o abone, yeni abone arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum takip ettikleri için. Telegram kanalımızda takip etmeye çalışsınlar. Orada da güzel bir arkadaşlık ve bilgi paylaşımı var. Elimizden geldiği kadar biz doğruları paylaşmaya çalışacağız. Hiçbir kanala, hiçbir coin'e kimseyi sponsorlu yönlendirmiyorum ben. Bunu da yapmıyorum. Ama hala da daha güzele götürmek amacı içerisinde saygı, sevgi ve sabırla diyorum. Pozisyonlarınızı koruyun. Para kazanmaya devam edeceğiz diyorum. Hepinize iyi akşamlar.